Fethiye Kemer'in Zorlar Köyü'nde bir zeytinlikteyiz ve yanımızda bir eğitmen, bir öğretmen arkadaşımız var. Hem eğitimci ve aynı zamanda çiftçi ve üretime katkıda bulunuyor. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Adem Türk, Kemer Lisesi'nde beden eğitimi öğretmeniyim. Toprağı, çiftçiliği, ağacı çok seviyorum. Ağaç sevgisi beni böyle bir bahçe yapmaya zorladı. Yaptık. Şu an 5 yaşında zeytin ağaçlarım var.
5 yaşında maşallah bayağı da gelişmiş yaşına göre.
Evet, gelen arkadaşlar da genelde zaten bu ağaçlar 8-9 yaşında mı diye söylüyorlar. Yani
Niye borçluyuz bunu? Bu kadar erken gelişmeyi, sağlıklı gelişmeyi.
ben 2-3 yıldır Biokop 12'yi kullanıyorum. Ağaçlarda gerçekten çok iyi bir büyüme, filizlerde gelişme, hiçbir yan etkisi yok. Başka hiçbir gübre kullanmıyorum. Ağaçlarda bu şekilde gördüğünüz gibi verimi çok güzel.
Yaklaşık kaç ağacımız var bulunduğumuz bahçede?
Burada 1100 ağacımız var.
Peki bir eğitimci olarak, aynı zamanda bir çiftçi olarak bu gübreyi kullandınız, Ünaldı'nın biyokompunu, memnunsunuz. Diğer çiftçilere de gübre kullanımı konusunda ne önerirsiniz?
Kesinlikle Biokop'u öneririm. Çünkü kendi ağaçlarımda gördüğüm için söylüyorum. Kullanmadığım ağaçlar da var. Arada deneme yaptım. Yani arada gerçekten çok büyük fark var.
Adem Bey, sağdaki bulunduğumuz bahçe sizin 5 yaşındaki ağaçlar. Evet. Bir de siz kullanmayan komşunuzun ağaçlarından bahsettiniz. Bu da solumuzda görünen ağaçlar herhalde. Bunların yaşı nedir komşunuzun ağaçlarının?
Evet, şekilde görüldüğü gibi bu ağaçlar 5 yaşında, 5 yıl önce dikildi. Bunlar da 5 yıl önce dikildi. Aradaki farkı çok net bir şekilde görebilirsiniz. Normal zirai ilaç ve gübreler kullanılarak yetişen bir bahçe ve Biokop olarak kullandığımız bir bahçeyi aradaki farkı görüyorsunuz yani. Dağlar kadar fark var.
Biz görüyoruz. Peki komşunuz ne diyor bu farka?
Komşum artık bundan sonra herhalde uyar bana da.
Biokop kullanmaya başlayacak diyorsunuz.
Artık kullanmak zorunda yani, aradaki farkı görüyorsunuz.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı hasatlar, iyi bir yıl diliyoruz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.